Yeh dağlan burada Aydos'tan Üsküdar'a biz bir ekibiz, unutma unutma. Sabah erken uyan, hava buz gibi ama yolda biz varız, ekip full gibi. Sırtımda çanta, yürekte cesaret, daha bize vuz gelir, bizde karanlık sabit. Aydos'un yolunda çamlar selam durur. Biz geçerken rüzgar bile yönünü unutur. Birimiz bağlıyız, dostluk kemer gibi, her zirvede biz varız sanki kader gibi. Dağlan biz rüzgarız, biz hedefimiz yıkılmaz dostluk içinde ateş. Her adım bir iz, bu yol bize eş. Dağlan biz hiç durmazız. Karanlık gelse de korkmazız. Aydos'ta bağırır duyulsun ses. Biz buradayız desin herkes. Ama planlar büyük, gözümüz hep pay pay. Kimse anlamaz bu kardeşliği çünkü biz yaşadık her zorluğu içtenliği. Kimi dertli gelir, kimi kahkaha. Ama dönerken herkes bulur bir şifa. Bu sadece gezi değil, bu bir ruh hali. Dağlan olmak özgür.